Herkese yeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz haliniz yerindedir. Videomuzu TikTok'ta canlı yayınımıza çektik. TikTok canlı yayınlarımıza gelmek isterseniz ekranda bulunan TikTok hesabını takip ederek yayınlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Videomuz içerisinde kontrol hassasiyet kodlarımız olacak. Videomuzun içerisinde çok sağlam refleksler ve clutchlar bulunmakta. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve aşağıya nokta dahi olsa yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu videomuza tam olarak yüz like bekliyorum. Atacak ve destek olacak herkese çok teşekkür ederim. Şimdi videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
I got supplies.
Pompalıyı gördüm. Baygını görmüyorum ki, arkaya kaçtı. Adam var burada, sessiz sıkan. Kask yelek olmadığı için ölmeyelim ya. İçeride adam var. Hava tahliye çağırdı. <clears throat> Aldı götürdü.
Kaç sen kaç kaç kaç. Abi kafayı yiyeceğim ya. Ping var bende.
Bu nasıl silah sesi oğlum?
A- Evet.
Bir. Sen benim mamimi nasıl bitirirsin lan? Mami intikam is loading kardeş. Duvara çarptı bütün mermiler, mermi bitti. Öl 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 öl. Silah mermisi yok, öl. Öl öl. Lan öl vicdansız. Oğlum bunlar atlıyor zıplıyor. Çok kalabalıklaştı burası. Çok karıştı ortalık hacı. Biri daha geliyor. Mami adam geliyor. Sık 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 adam geçiyor.
Görmedim ki.
Bitti. Silahlar da sağlam. Önümde biri. Hayır hayır hayır. Bot yürü git lan. Deli. Gönder gelsin. Bitti. Lootlar alabilir miyim? Kill geldi. Muaz öldü. Adam indi.
İnternet bağlantısı gidiyor ya. Abi oyun yapma lütfen ya. Biri daha indi arkadaşlar buraya. Bunlar farklı ekibin oyuncusu bu arada. Sen niye geldin ki buraya? Uzak gelecek. Bu önümüze inmemiş. Yanlış, yanlış öğrenmişiz yerini. Hayır hayır. Allah'ım ya Rabbim ya. Kollarını yanına getirmeyi unutmuşlar. Uğraşıyoruz arkadaşlar yine. Başladık pusucularla oynamaya. Açıktan rushlasanız benim gibi dolansanız ortalıkta oyun çok güzel bir hale gelecek de. Sizin olaylar birazcık farklı. Bunların dört olma ihtimali ne peki? Oradan buraya nasıl kaçtın? Ölümde dibindeydin sen. Allah Allah. Ya oyuncağın oyuna tüküreyim be adam senin ya. Bunlar hep var ya özgüvensizlikten oluyor, biliyorsun değil mi? Birini kaldırmaya bıraktılar. Kendileri takılıyor beyefendiler burada. Onun altında adam var. Tamamdır. Oynadım oraya. Benim olan bende kalır. Bu da böyle biline.
Oha, adam kulede adam var. Kulede adam var. Gözcü kulesinde. Bir. Nasıl ölmedi ya? Dün de aynı olayı yaşadım ben. Ölmemesi çok sıkıntı arkadaşlar. Pik atıyorum ölmüyor. Anlamadım ki ben. Adam var.
Ben de
Önüne geçti baba, vursana.
göremiyorum ki Serhat.
Çektim kilini.
Göremiyorum. Burada
Bakıyor tepe bak.
Serhat gelebiliyor musun?
Buraya oynadım ben. Reis bekle bekle.
Headshot attım.
Gelecekler baba.
Gelemez. Oy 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 oy. Helal be Serhat.
Adamın yanından geçtim, beni görmedi biliyor musun? Kaldıracağım seni, kaldıracağım seni.
Vallahi helal olsun.
Etraf çok dolu.
Başladım orada. Motor mu oldu?
Ne yapıyorsun ya? Kaldırmaya gidiyorum reis seni. Bunda da M G var. Çift M G gibi bir psikopatlık yapmayacağım. Aklımdan geçiyor da yapmayacağım.
Ya mesela.
Ya sıkıntı yok ya. Çatışalım en azından. Dur bakayım. Neresinde?
Helal. Helal be. Çok uğraştırdı bu ya.
Evinden bir şeyler al senin. Ben yok basacaktım basacaktım da kendi gösterdi, helal olsun. Kaç kişi?
Bekle. Tek.
Bekle. Abi A M R yedim uzaktan.
Bomba çekti.
Bekle bekle. Alttan gireceğim binaya, bekle.
Aldı.
Almadın.
Aa canım. Bayıldı zannettim.
Bir dakika.
Ben düştüm de düştüm.
İyi olur. Adam önümde. Gördüm adamı.
Ben sola bakıyorum, tamam mı?
Love'ını vurdum. İkinci vurduk çocuğu. Abime bakıyor bana. Ben öyle düşünmüyorum ama neyse. Uzağa düşürdüm.
Marked a location.
Geçirtti mesela reis adamı.
Help!
Hadi be.
Ah lan.
Hadi be.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Bilmem ki. Bana doğru dönüyor Serhat orayı.
Sana ada, adam geliyor, adam geliyor sana. Nasıl bir konumdur kurban olayım, bu ne ya?
Yok beni, beni vuran bu mu? Bir izliyor. Ha. Sen bir kralsın Serhat. Helal.
Reisim eyvallah da bunlar herkes etrafımızı sarıyor ya.
Yerin çok kötü ya.
Reis alandayım, biri önümde biri arkamda. Head attım da öldürdü, helal olsun çocuğa. Ah be reis. Soldan adam açıldığını hiç görmedim var ya. Görseydim efsane işler yapardık da olmayınca olmuyor be. Bayılttım adamlar. Ben soldakiler yaşıyor zannediyordum. Soldakileri vurmuş bunlar, helal olsun.